Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet kıymetli kardeşlerim, artık Ramazan-ı Şerif ayının son 10 günü içerisinde bulunuyoruz. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kadir Gecesini tek gecelerde arayın buyurduğu artık geceler önümüzde. Ne buyurmuştu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Teharrav leyletel kadri fil vitri. Şurayı bir daha alayım. Teharrav leyletel kadri fil vitri minel aşril evâhiri min Ramazan. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Kadir Gecesini Ramazan ayının son 10 gününde tek gecelerde arayın buyurmuştu. Yani 21, 23, 25, 27 ve 29. gecelerde arayın buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Artık bu tek geceler önümüzde. Evet, en büyük gece, en kıymetli gece. Hakkında sure nazil olmuş. Evet, Kadir suresi var. Hadis-i şerifler varid olmuş. Yani öyle bir gece ki bu geceyi her kim ihya ederse dünya ahiret abad olacak böyle bir gece. Çünkü Mevlana buyurdu estağfirullah, Leyletül kadri hayrun min elfi şehrin. Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlı buyurdu. 1000 aydan hayırlı ne demek? Yani 83 sene 4 ay gibi Türkiye standartlarına göre uzun da sayılabilecek bir ömrü bir gecede ne yapıyorsun? İbadetle geçirmiş oluyorsun. Dolayısıyla bu hakikaten kaçırılacak bir gece değil, mutlaka bulunması ve ihya edilmesi gereken bir gece. Hatta itikafla alakalı hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kadir Gecesi ile alakalı meselesini hatırlayacak olursak ne buyurmuştu orada? Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının orta 10 gününde itikaf yapıyor ve onun sonunda yani itikaftan çıkacağını beklerlerken bazıları da belki çıktı evlerine gitti ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Kim diyor benimle itikaf yapmışsa son 10 günde de itikaf yapsın diyor. Yani itikafa devam ediyor. Çünkü Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğu bana gösterilmişti, sonra unutturuldu. Yani şu gecedir, 21'dir, 25'tir, 27'dir kesin olarak efendim bana aslında gösterilmişti fakat unutturuldu. Öyleyse siz onu yani Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son 10'unda ve tek gecelerde arayın. Yani buradan ne anlaşılıyor? Son 10'da olduğu kesin. Dolayısıyla tek gecelerde olduğu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyanıyla sabit ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne yaptı? Bunu tavsiye etti. Ve böylece ulema, süleha, selefi salihin hep ne yaptılar? Kadir Gecesi'ni aradılar. Kadir Gecesi'ni ihya etmek istediler. Niçin? Yani niçin bu kadar kıymetli Kadir Gecesi derseniz? Çünkü içinde Kur'an var. Allah'ın kelamı var.
Kainatı yoktan var eden Allah'ın kelamının olduğu her şey ne yapıyor? Kıymet kazanıyor. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr buyurdu Mevla. Biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Dolayısıyla Kadir Gecesi'nde inince cansız, kansız sıradan bir gece kadr kıymet kazanıyor ve 1000 aydan hayırlı oluyor kıymetli kardeşlerim. Yani Medine niçin kıymetli? Mekke niçin kıymetli? He? Çünkü oralarda Kur'an nazil oldu. Kur'an'ın nüzulüne şahitlik ettiği yerler. Nur Dağı bakıyorsun sıradan bir dağ ama oraya vahiy inince, Kur'an inince ne oldu? O da nur oldu ve tarihe geçti. Evet, içindeki kıymetli olunca değil mi? Yani mazruf kıymetli olunca zarfını da ne yapıyor? Kıymetli yapıyor. Hani birisi cüzdanını kaybetmiş de bayağı bir araştırmış, taraştırmış, üzülmüş. Demişler niçin üzülüyorsun? Demiş ya cüzdanımı kaybettim. Ben demiş sana bir cüzdan alayım demiş. Yani cüzdan mesele değil. Ya demiş cüzdan mesele tabii ki değil ama içinde demiş $1000 vardı biliyor musun? Ona üzülüyorum demiş. Yani önemli olan içindeki. Dolayısıyla içindeki kıymetli olunca dışındakinde ne yapıyor? Kıymetli yapıyor demek ki kıymetli kardeşlerim. Şimdi Ramazan-ı Şerif ayı 11 ayın sultanı diyoruz. Yani Ramazan ayını 11 ayın sultanı yapan ne? O da Kur'an. Estağfirullah. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Yani Ramazan ayı öyle bir ay ki kendisinde Kur'an indirildi. Dolayısıyla ne oluyor? Ramazan ayı da kıymet kazanıyor. 11 ayın sultanı oluyor. Kadir Gecesi'nde 1000 aydan hayırlı yapıyor kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim böyle bir kitap. Yani bu ümmetle Kur'an'la şeref kazanıyor. Ve bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Eşraf-ı ümmeti, ümmetimin en şereflileri, en kıymetli, en önde gelenleri kimdir? Hameletül Kur'an, Kur'an'ın hamilleri olan hafızlardır. Kur'an'ı ezberleyenlerdir. Daha ve ashabül leyl ve gece ashabıdır. Yani insanlar uyurken gece kalkıp teheccüd kılan kimselerdir. Demek ki Kur'an'dan kim çok ezbere bilirse demek ki onun kıymeti daha çok artıyor. Ve hatta şöyle bir durum da var. Kur'an'dan kim çok efendim ayet bilirse cennetteki derecesi o kadar yükseliyor. Bir ilmiyle amil olan, yaşayan bir efendim hafız düşün. Ya bunun üzerinde cennette efendim başka bir derece yok. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın buyurdu. Adedü derecil cenne adedü ayil Kur'an. Cennet efendim derecelerinin adedi, sayısı Kur'an ayetlerinin sayısı kadardır. Öyleyse femen dehalel cennete min ehlil Kur'an, Kur'an ehlinden her kim cennete girse feleyse fevkahu derecetün, onun üzerinde bir derece yok. Kur'an ehlinden cennete girenin üzerinde bir derece yok. Yine bakın başka bir hadis-i şerif Ebu Davud'da geçiyor, Tirmiz'de geçiyor. Yukalu denilecek li sahibil Kur'an. Kur'an sahibine, Kur'an ehline denilecek ki ikra vertaki, oku ve yüksel. Ve rattil kemâ kunte turattil fid dünya. Dünyada nasıl ağır ağır tertil üzere tane tane okuyorsan öyle oku.
Oku ve yüksel. Zira fe inne menzileke, senin menzilin, yerin, mekanın, makamın inde ahiri ayetin takrahuha, okuduğun en son ayetin seviyesinde, makamında olacaktır. Bak gördün mü? Ha, o da ne yapacak? Okumaya başlayacak. Her ayet okuyuşunda ne yapacak? Yükselecek, yükselecek. Son okuduğu ayet onun varacağı son makam olacak. Demek böyle bir durum var. Yani hafızları düşünsene. Başlıyor şimdi. İkra vertaki. Oku, yüksel denilecek. O da okuyor mesela. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. Yükseliyor, yükseliyor. Minel cinneti ve nas. Hafız ya. Cennet dereceleri de Kur'an ayetleri kadar ya. Bu da bütün ayetleri bildiğine göre onun üzerinde, fevkinde bir derece olmuyor kıymetli kardeşlerim. İşte Kur'an böyle bir kitap. Böyle kıymet veriyor, böyle kıymet kazandırıyor. Öyleyse ya bu kadar boş işlerle uğraşıyoruz. Bu kadar haberlerdir, bilmemlerdir, WhatsApp'tır, efendim şu gruplar, indirimler, bindirimler, her şeylere bakıyorsun. Her habere bakmak istiyorsun, her yazıyı okumak istiyorsun. Efendim her gereksiz şeylerde mutlaka efendim bir haberim olsun istiyorsun, bir meraklanıyorsun da. Bak ahiretimiz, ebedi ahiretimize nasıl bir hazırlık yapıyoruz? Yani senin makamın, derecen, alacağın dereceler, makamlar hep bak neye bağlı görüyor musun? Bildiğin ve yaşadığın kadar demek ki ne yapacaksın? Yükseleceksin. Boş vakit geçireceğimize Allah'ın kelamını ezberleyelim. Bak herkes kendine sorsun. Kaç senelik namaz kılıyorsun? He? Ve hangi sureleri okuyorsun? Ya bu kadar senedir namaz kılıyorsun da hala Elemtere'den aşağı okuyorsun. Kur'an'da başka sure yok mu? Kur'an'da başka ayet yok mu? Bir sürü ayet var. Oturalım, ne yapalım? Efendim her gün bir ayet ezberle. Veya haftada bir ayet ezberle. Hatta ayda bir ayet ezberle yani kafam almıyor diyorsan yani. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? İnnellezî leyse fî cevfî şey'ün minel Kur'an. Kalbinde, ezberinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse ne gibidir? Kelbeytil harib, harabe ev gibidir. Harabe olduğu zaman ne olur? Normal orada efendim bir aile oturur mu? Yani affedersin itin kopuğun tenekeci takımının kullandığı yer haline gelir. Dolayısıyla demek ki içimizi ne yapacağız? Kur'an'la temizleyeceğiz, düzenleyeceğiz, harabelikten kurtaracağız ve boş vakitlerimizde mutlaka da vakit ayırmamız gerekiyor. Kur'an ezberlememiz lazım kıymetli kardeşlerim. Yani Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'e her kim hürmet ediyorsa, onu baş tacı ediyorsa onların itibarlarını artırmıştır. Onlara kuvvet, heybet ve iktidar nasip etmiştir kıymetli kardeşlerim. Fakat Kur'an'ı sırt ardı edip saygısızlık eden nicelerinde zelil etmiştir, perişan etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın bir hadis-i şerifte ne buyurmuştur? İnna Allah yarfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yadâ'u bi âkhârîn. Muhakkak Allah bu kitap sebebiyle, yani Kur'an sebebiyle bazı kavimleri yükseltir, bazılarında alçak eder buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifte geçen yükselme ve alçalma, yani manevi bakımdan olduğu gibi Kur'an okuyan baş tacı eden zaten manen yükselir, sırt ardı eden de hakikaten manen alçalır, çukurlaşır. Ama aynı zamanda bu nedir? Madden yükselme vardır ve alçalma vardır. Evet, bakın tarihin tozlu sayfalarını şöyle bir gözden geçirdiğimiz zaman, yani bunun pek çok misalini görmek mümkündür. Müslümanlar ne zaman Kur'an'la amel edip İslam'a hizmet etmeyi şeref kabul ettikleri zaman Allah onların namını bütün cihana duyurmuş, nice büyük devletleri ne yapmıştır? Dize getirmişlerdir. Bakın işte Osmanlı'ya bakın, yani Osmanlı değil mi? Küçük bir uç beyliyken imparatorluğa giden yolun aslında temelinde ne var? En önemli sebeplerinden biri de Osman Gazi'nin Kur'an-ı Kerim'e saygı gösterdiği bilinmektedir. Meşhur bir hadisedir bu. Evet, yani bulunduğu yerde odada Kur'an-ı Kerim var diye 6 küsür saat ayakta durmuş. Efendim el pençe divan durmuştur. Bir rivayete göre Kur'an-ı Kerim'i almış ve ne yapmıştır? Sabaha kadar okumuştur. 6 küsür asır Kur'an'a hürmet etmiştir, saygı göstermiştir. Allah da onun nesline ve ecdadına 6 küsür asır bir cihan devleti nasip etmiş. 3 kıta 7 denizde i'lâ-i kelimetullah'ı her taraflara yaymışlardır. Evet kıymetli kardeşlerim, Kur'an böyle bir kitap. Tabi Hazreti Ömer radıyallahu anh şu sözü de çok önemlidir bakın. Biz vaktiyle zelil bir kavim idik. Allah bizi İslam ile şereflendirip aziz kıldı diyor. Eğer biz İslam'dan başka bir yerde izzet ve şeref aramaya kalkarsak Allah Celle Celaluhu bizi eskisinden daha aşağı ve zelil eder diyor. Evet kıymetli kardeşlerim, Kur'an böyle bir kitap, bizi aziz edecek, bize kıymet verecek. Yeter ki biz onu ne yapalım, baş tacı yapalım. Yeter ki okuyalım, yaşayalım kıymetli kardeşlerim. Bakın cansız kansız bir geceyi, Kadir Gecesini 1000 aydan hayırlı yaptı. İşte bu geceyi ihya edersek sanki koskoca bir ömrü ihya etmiş gibi olacağız kıymetli kardeşlerim. Öyleyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye buyurduğu Kadir Gecesini Ramazan'ın son 10 gününde tek gecelerde arayın buyurdu ya, biz ne yapalım? Bugünden sonra her gece Kadir Gecesi olsun, her geleni Hızır bilelim ve ona göre ihya etmeye gayret edelim. Rabbim Celle Celaluhu Kadir Gecesi'ne ulaşmak, onu yakalamak ve o gece en güzel şekilde idrak etmek ve ihya etmek Rabbim Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira velhamdülillahi rabbil alemin.